Şimdi geldik. Ana mekan bura. Beni burada başlattı. Ee, bu bir Slenderman oyunu. Şimdi bakalım. Burada bir telefon adamımız var. Telefon adam. Ne diyorsun? Bakalım. Şimdi açalım şunu. Seni ben öldüreceğim. Şu kap kafaya bakar mısın? Telefon kafa.
Like a G six, like a G six, like a G six. Now, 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 now I'm feeling so.
O Freddy Baba. Oh my god. Bu benim ee, bu tip ne lan? Ekrandan çıkacak diye korkmuyor değilim yani. Şu tipe bakar mısın? Abi ben bir şey yapmıyorum. Ben sendenim ya. Bu ne? Ee, eski bir televizyonda Slenderman var. Ne yapıyorsun abi? Slender Süleyman der. Anam kıpırdamıyor. Ee, burada bir ev var. Giriyorum izninle. Bak giriyorum. Bak at, adım atıyorum. Abi bir şey yap. Evet, burada böyle bir içeri buldum. Şimdi içeriye bakalım. Musluk falan var. Oturma yerleri var. Televizyon var. Slenderman çıkmasın. Yok, çalışmıyormuş ne olur. Evet, burada bir intihar etmiş adam var. Fakat bir dakika. Ee, buranın kan efektiyle üstündeki kan efekti çok saçma. Bir şey soracağım. Abi intihar etmişsin. Ulan bari bırak yani, boğul. Bir de özellikle kendine sıkmış gerizekalı. Burada paslı bir demir var. Ee, al oyna. Oyun oyna. Şimdi girdik. Garip garip posterler var. Burada ateş var. Televizyon var. Ve yine çalışmıyor. Gerizekalı bozuk almış. Aklına tüküreyim. Ee, burada yatak var. Nasıl yatıyor lan? Dur bakacağım. Nasıl yatıyor? Salak ya. Tamam, burada böyle şeyler var işte. Böyle garip garip şeyler. Bu kapı kilitli. Sanki çok özel bir şey var. Şimdi buradan inelim biz. Bir Slenderman oyunu. Ben niye ev tanıtıyorum ki? İntihar etmiş gerizekalı. Dipsi'ye, pardon Po'ya benzettim ya. Yazık.
Üf be, Reis'e bak. Slender, oğlum şu görüntüye bakar mısın? Çok korkunç. Çok korkunç bir görüntü. Ee, tamam. Şimdi şuralara bakalım. Oyna baş. Someone with a hockey mask came and killed us last season. Burada bir arkadaşımız poku yemiş gibi. Evet. Parçalara bölünmüş. Evet, burada kamyon var. Biniliyor mu? Yok. Evet. Buralar bariyer. Aa. Bir dakika. Aa, orada da var. Bir dakika, şunlardan alalım. Bunlar bonus eşyalar. Bu ne? Mikrofon. Abi senin ödünç alıyorum. Kusura bakma, öldürme beni. Ee, burada bir bendi var. Tamam. Şunlar, bunlar ne lan? Çok saçma ama. Bu ne? Gitar. Ee, balon var. Evet, şimdi aşağı iniyoruz. Bu arada şurada araba varmış. Buna biniliyor mu bakayım? Buraya atlayacağım. Ve ölmeyeceğim. Çok mantıklı. Şöyle binemiyor muyuz ya? Evet, bindik. Allah ekber. Allah Allah.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı Hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim Hacının şalgamı. Yerimde duramıyorum. Oh, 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 diridip tap tap, diridip tap tap. Oh, dünya varmış.
Oha, araba. Arabanın şekli yok oldu. Oha, atlayalım. Biraz kasıyor ama kusura bakmayın. Çık artık şu lanet olası arabadan. Çık diyorum sana öküz eşek. Evet. Atlayıştan sonra buraya geldik. Burada bilgisayar falan var. Counter Strike oynayalım. Abone olalım. Buradan da güzel bir reklam yapayım da. Yolun öbür tarafında Slenderman var. Biraz daha Counter Strike oynayıp gideceğim. Aa dur lan, buradan açılıyormuş. Allah belanı, öldüm lan. O kimdi oğlum? Vallahi ben Counter Strike oynuyordum. Başka bir suçum yoktu. Her neyse. Şöyle gidelim, arabaları çarpmadan artık arabalar. Şöyle gidiyorum ama pavyon mu lan burası? Sen kimsin?
Her yer, her yer sanki pavyon.
Sen kim ki? Tamam, sen kimsin şimdi? Bana bak, polisi ararım. Şu tipe bak. Allah'ım ben nerelere geldim. Kapıyı kapatıp gidebilirim. Çok iyi. Ee, şuradan gidelim de. Reis, reis, reis. Evet, statik var. O yüzden arkadaşlar açmadım. Ee, sesi azıcık açtım demin. Statik veriyoruz. Eğer statiğe maruz kalırsak bu olur. Neyse. Statik verse yollaymandır. Şöyle kapıyı kapattım ama. Şöyle açalım. Hiç sorun değil. Sadece hemen kaçalım. Şöyle kaçarım. Nereden gidelim? Şuradan gidelim. Bu ne, bu ne lan, zombi lan bunlar. Abi şu tiplere bakar mısın? Demin arkadaşlar arabesk rapçileri gördük. Şimdi
Bana estirmeye geldim yine. Hadi.
şuradan gidelim. Evet, çok kötü bir yere geldim ama. Oyunu oynuyorum da yani şimdi. Karşıma bir şey çıkarsa yani sizden bir... <laughs> Şöyle gidelim ama. Arkama bakıp duruyorum ha, korkuyorum. Korkmuyorum değil. Tabii ben oradaki zombiyi görecek gibi. Orada zombi var ama olsun, açalım. Az, azıcık kaos. Az. Abi yapma. Abi. Bak vallahi telefon kapandı, patlatırım. Şu an kaçıyorum. Çünkü beni zombi kovalıyor. Bu arada kolu yok abiciğimiz. Kolun yok reis. Kolun yok. Ulan kolun yok dedim sana. Ulan kapıyı kapat. Puh, Allah belanı. Bak kardeşlerine getirdim senin. Seni diyelim. Evet. Çok psikoloji bozan bir oyun. Yani arabayla oraya drift yapayım mı? Şimdi yapacağım plan şu. Süleyman Der'i çağırıp reis. Kurbanın olam yapma. Kurbanın olam. Kurbanın olam. Evet, jumpscare çok iyi. Ee, oradan kaçmanın bir yolu yok. O yüzden Allah zıpladım ulan, Allah. Allah. Neyse. Şöyle açabilir miyiz? Zıbıttı çıktı yapacağım. Bura açılıyor mu? <laughs> Tamam. Şu arabayı atlayıp şöyle Bir şey yapıyor mu bize? Arabayla ezerim lan seni. Reis bizden daha iyi araba çıktı. Ama sorun değil. Şimdi ne yaptık bakalım? Evet, Slenderman orada. Oranın dibinde. Kapatma şurayı gerizekalı. Ben uçacağım. Bir gibi bekliyor bizi. Of of. Orada çok kötü şeyler var. Ama bak drift yapmayacağım. Bu Slenderman mavi neden? O gerizekalı oradan kaçarken ben de bunları... Heh heh. Allah! Al bakalım la, al bakalım la, al bakalım la, al bakalım la, al bakalım la. Gerizekalı. Salak. Aa, Slenderman abi. Oha, S C P sıfır kırk dokuz. Aa yok lan sıfır kırk dokuz. Aa yok lan bu çığlık reismiş. Çığlık reis. Abi abi izninle. Asansörde dövdüler lan beni. Lan asansörde ölmek nedir lan? Buradan hepsini kınıyorum. Son bir kere, bir kere defa deniyorum ama Levi Reis'in önünde e, videoyu bitir. E, bir aydan sonra güzel bir video yapayım dedim. Oldu diyelim. E, ne yapalım? Şu alttaki kırmızı abone ol butonuna bas. Yandaki like butonuna bas. Şimdi çık git lanet olası şey. Bana boş videolar.